Evet Taha, kendini tanıtır mısın öncelikle?
Kısaca kendimden bahsedeyim. <clears throat> Adım Taha. 2019 2020 lise mezunuyum. 16.032 sıralamayla girdim. 503 YKS puanım vardı sanırım. Matematik, fizik temelli ağırlıklı YKS öğrencisiyim diyebilirim.
Peki ilk girişinde mi kazandın?
Spor, evet ilk yılımda kazandım. Mezuna kalmadım.
Peki herhangi bir şu anda niye aynı sınıftayız onu da bir şey yaparsan.
Ha evet arkadaşlar, niye aynı sınıftayız? Bir sene sınıfta kaldım. Bir sene de hazırlık okudum. Emirhan'a istinaden sanırım.
Yo, ben de hazırlık okudum.
Tamam, bir sene farkımız o zaman.
Arkadaşlar bugün Berfin'le beraberiz. Berfin benim sınıf arkadaşım. Biliyorsunuz ki Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıfa gidiyorum. İngilizce tabii ki. Şimdi Berfin'i kısa bir tanımayla başlayalım. Sonra direkt sorulara geçeriz. Evet Berfin, kendini şöyle kısa bir tanıtır mısın?
Merhaba, ben Berfin, soyadım Al. Urfa'dan geliyorum. 23 yaşındayım. 2001 doğumluyum. Aynı Emirhan gibi ben de sınava 4 defa girdim. Yani aslında Emirhan sen...
Ya ben bir kere girdim ama yine 4 defaymış gibi sayabiliriz.
Ha evet, ben 4. senemde <laughs> kazandım kısacası.
Aynen. Başka bir sınıf arkadaşım olan Alpay'la beraberiz. Alpay, önce kendini tanıt istersen.
Merhabalar herkese. Ben Alpay Elataş. Hataylıyım. Emirhan'ın sınıf arkadaşıyım. İkinci sınıf İngilizce tıp öğrencisiyim.
Hangi senede yerleşmiştin?
Ben 2001 senesinde yerleştim.
2021.
2021 pardon.
Tamam. Peki hangi senede doğmuştun?
2002'liyim.
2002. Yaklaşık 21 yaşındasın yani.
Aynen.
Tamam. Raziye de benim sınıf arkadaşım. Önce kendini böyle bir tanıt.
Evet.
Kimsin, nereden, hangi sene yerleştin, işte yaşını falan.
Evet. Ben Raziye Güveş. Mersin'de yaşıyorum. 2002 doğumluyum. Bir yıl mezuna kaldım. 2021'de gelmiş oluyorum sanırım.
Hı hı.
Tam hatırlamıyorum. Biraz zaman oldu.
Beraber İngilizce gittik değil mi? Tamam, İngilizce hazırlık aynı 2021.
Aynen, hazırlık okuduk. Hazırlık okuduk. Öyle yani 2020'de de girmiştim. 2021'de de girdim.
Hı hı.
O şekilde.
Sıralaman kaçtı OBP'n?
15.000. OBP'm de 93-94 falan diye hatırlıyorum.
Hı hı. Fen lisesiydin sanırım değil mi?
Aynen, Fen Lisesi mezunuyum.
Fen lisesi.
Evet.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben Doğan Deniz Yalçın. Adanalıyım, Adana'dan geldim. Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim, İngilizce bölümündeyim. Emirhan'la aynı anatomi labındayız.
Aynen.
2021 YKS'de ham 14.700, yerleştirmede de 15.300. oldum.
OBP'n sanırım 80.
OBP'm 89-90 öyle bir şey.
Hı hı.
İşte 700-800 kişi falan yanlış hatırlamıyorsam geriye atmış.
Yani 20 binlik sıralamada 89 bile geri atıyor.
Evet, tabii canım geri attı. 700 kişi geri attı.
Aynen.
Belki 90 ya da 89-90 diyeyim, o civarda bir şey.
Anladım.
Ya aslında neden tıp sorusu şöyle, istediğim bölümleri kazanamadım. Yani açıkçası daha böyle ODTÜ temelli bir hedef üzerine gidiyordum kendi üzerimden. Ve yani hani Biraz gerçekçi olalım, Türkiye'de yaşıyoruz ve hani düşünmek gerekirse tıp fakültesi hepimizin gözünde çok böyle yukarı yerlerde ve biraz daha garanti meslek gözüyle bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve sanki istediğim iş olanaklarına giden yollar Türkiye standartlarına düşündüğüm zaman çok daha kısıtlı gibiydi ve hani o üniversiteler olmadan ulaşamayacakmışım gibi bir hissiyat da vardı içimden.
Genelde öyle oluyor zaten. Hani yani üniversitede çok iyi olması lazım.
Evet.
Seçim biraz daha öyle ya da aynen, ya da sağlık alanından seçiyor insanlar.
Sıyrılman lazım diğerlerinden. Yani aynen, ya da işte dediğim gibi tıp olur, diş olur.
Hı hı.
Yani daha garanti.
Yani senin daha çok böyle çocukken böyle hayalim gibi bir şey değildi tam.
Yok hayır, kesinlikle değildi. Ben daha gerçekçi hedeflerle şey düşündüm böyle, hayatta yapmak istediğim şeylere ulaşmak için ihtiyacım olan şeyler ne? Zaman, para. Dedim ki hani bunlara en kısa yoldan en garanti şekilde nasıl hani kafamı düşünmeden Türkiye'de hani derler ya abi aç insan bir felsefe bilim üretemez.
Hı hı. Hı hı.
Ben dedim kendi istediğim yola gitmek için bir kafayı bir rahatlatayım. Tıpı koyayım abi kenarda kalsın.
Hayat standartlarını biraz daha yüksek tutmak istedim.
Oradan sonrasında evet belli bir seviyede tutayım. Oradan sonra atıyorum ticaret mi yapmak istiyorum? Ticaret. Yazılımla uğraşmak istiyorum. Yazılımla uğraşırım diye düşündüm.
Anladım.
Doktorlarla ilgili diziler izleyip <laughs> o önlük aşkı. Kendimi doktorluk dışında başka hiçbir meslekte hayal etmemiştim diyelim.
Belki diş olabilir ama diş de çok kapsamlı olmuyor.
Yok, doktorluk. Hep böyle bir ameliyat.
Neden tıp? Çünkü tıp okumak, doktor olmak benim çocukluk hayalimdi.
Hı hı.
Yani hiçbir zaman başka bir meslek yapabileceğimi düşünmedim, o yüzden.
Peki yani tıp olmasaydı puan olarak diş hekimliği seçer miydin?
Hı hı.
Yani sağlık mı yoksa illa tıp mıydı?
Hayır, illa sağlık değil tabii ama illa tıptı.
Hı.
Çünkü düşündüğümde ne meslek yapabilirim? Aklıma da sadece doktor olmak geliyordu. Bana uyan tek meslek oydu o yüzden.
Çok güzel. Peki.
Ya aslında ben 6 yaşından beri direkt tıp da değil, beyin cerrahı olmak istiyordum. Bir sebebi yok. O zamanlar niye biliyorum beyin cerrahı diye bir mesleğin
Çok iyi. Ben de beyin cerrahı isterim bu arada. Ciddi şu anda.
birlikte. <laughs> Evet, o zamandan beri beyin cerrahı olacağım, beyin cerrahı olacağım falan diye diye hani bunu artık kafama yerleştirdim. Hani o zamandan beri istiyordum.
Hı hı.
O yüzden zaten sadece tıp yazdım. İlk yıl dış geliyordu. İlk yıl sıralamam 40 bin falandı. İlk kazandığımda istemedim. Yani dedim ki 40 geliyorsa ya onlara falan da çekerim.
Hı hı.
<laughs> Denedim o şekilde yani.
Peki.
Aslında eşit ağırlıkla da aram iyiydi.
Hı hı.
Ben eşit ağırlıkla arası iyi olan sayısal öğrencilere ben tıpı tavsiye ederim zaten.
Hı hı.
Niye? Çünkü sosyal yönden işte ezber, bu tarz şeylerin yoğun olduğu bir yerdi tıp.
Tabii ki.
Birkaç arkadaşım da vardı, büyüğüm de vardı. Tavsiye aldık, konuştuk, ettik. En uygunu bana tıp olduğunu düşündüm. İnsanlara yardım etmeyi severim.
Çok güzel.
O bence en kilit nokta oydu yani.
Hı hı.
İleride de umarım psikiyatrlık mesela hoşuma giden bir meslek.
O. Aynen.
Freud falan da okuyordum zaten.
Zaten böyle felsefik konuşmalar da yapıyoruz zaten arada.
Okumalar yapıyordum. Aynen, aynen. Bir felsefi, aynen.
Hoş oluyor.
Arkadaşlar da tabii onun içinde olanlar fark eder belki. Felsefi yönüm de vardı. Tıpa tercihimizi yaptık.
Çok güzel. Zaten sınıfta böyle çok tipte insan var. Mesela sen de biraz da kitap kurdu olan tiplerden gibi gözüküyorsun.
Aynen. Aynen. Aynen.
Benim için tıp demeyelim de o sıralamalara girmek için beni iten en büyük motivasyon neydi diyelim. Ya açıkçası Mezuna kalmaktan çok korkuyordum. Aslında birçoğumuz çok korkuyoruz.
Doğru, bu da bir kampçı olabiliyor.
Tabii canım, bu da bir motivasyon. Yani herkes aslında böyle pozitif motivasyon değil de ben daha çok negatif motivasyon alan insanlardandım. Zaten çok uzun bir maratonum da olmadı sınava çalışma esnasında. Daha çok böyle gezen, eğlenen, spor yapan, aktivite kovalayan da bir lisedeydim. O lisede de o öğrencilerden biriydim. O sosyal olan, hani böyle dersi aşırı ciddiye almayan, eve ders taşımayan falan filan öğrencilerden biriydim.
Peki zeki miydin? Hani o direkt konuyu anlayan gıcık insanlar var ya.
Ya aslında açıkçası şöyle, bunun söylenmesine de çok rahatsız oluyorum.
Evet.
Niye? Çünkü aslında biraz varsa da bir çaban, o çabayı öldürüyorlar insanlar.
Doğru.
Hani işte ya senin matematiğin iyi de hep. Senin zaten hiç çalışmadığın sayısal derslere falan filan gibi.
Bir de zeka tiplemeleri var. Yani herkes illa akademik zekası olmasına gerek yok.
Tabii canım. Ya ben evet biraz sınavlarla aram iyi olduğunu söyleyebilirim.
Aynen.
Yani bahsedecek olursak öyleydi.
Tabii beyin cerrahi değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Orada biraz cevaplanmış oldun ama böyle ayrı bir motivasyonun var mıydı başka?
Ya aslında var, bir tane idolüm vardı.
Hı hı.
Yaşar Gazigül'ü çok takip ediyordum. Yani bir de onu tanıdığı birini tanıyordum. Böyle bana şey diyordu ya, işte eğer ki İstanbul'a gelirsen falan seni onunla tanıştırırım falan. Ama bunu bana ilk yıl dedi. Ben o ara çok çalışmadım. Ya bir de biraz da özgüvenden dolayı zaten sınıfımda birinciydim. Bundan dolayı diyordum ki hani her türlü kazanırım. Hani şu aralar sosyal medyada dönüyor ya işte kalem sallasam 100 bine girerim.
Hı hı. Ay, aynen.
Aynen o kafadaydım. Biraz dedim ki hani kesin her türlü tıp gelir. Ben de giderim. Çalışmadım, yattım. Biraz olmadı ama onu çok motive ediyordu.
Ya buradan da bir ders çıkarmak gerekiyor sanki.
Evet, kendinize o kadar güvenmeyin. O kadar değil.
Peki.
Aslında dediklerin yani genel herkesin kafasında olan şeylere benzer yani. Aileme kendimi kanıtlayayım, topluma kanıtlayayım, işte bir şeyler başarmış olayım.
Hı hı.
Benim için hepsinin bir arada oluşuydu ama en çok ağır basan hayatımda bir şey başarmak istedim. Yani hayatımda bir şey başarmak istedim ve belki tabii biraz şey kaçacak, hani çok popülist bir laf gibi kaçacak ama hayırlı bir evlat olmak var ya, vatana, millete, yani değer varsa onlara hayırlı bir insan olmak.
Çok iyi. Aynen. Çok iyi.
Başarılı olmak istedim yani.
Ki bu büyük ihtimalle benim de benzer bir duyguyla vardı. Bu biraz da hayatta uzun süre böyle kötü seçimler hayatta, pişmanlıklar var belli ki. Yani ondan sonra oluyor bu işler.
Yani 19 yaşında kazandım mesela Emirhan.
Hı hı.
19 yaşına kadar insan hataları oluyor. Elbet herkesin oluyordur.
Aynen.
Herkes bunu zaten tecrübe edecektir. Bir noktada o hataları da bir sileyim, bir kendime yeni bir hayat çekeyim.
Çok güzel. Aynen.
Yeni bir şey yapayım. Onun etkisi çok oldu.
Gerçekten bu motivasyon gerçekten o masanın başına oturtturuyor.
Motivasyon. Gerçekten oturtuyor.
Motivasyonum vardı tabii ki. Öncelikle yani iyi bir sıralama yapmak, iyi bir üniversiteye gitmek, tıp kazanmak, o sıralamayı elde etmek.
Hı hı. Hı hı. Bu akademik başarı seni bir hırslandırıyor sana.
Aynen. Yani sonuç olarak da mesleğimiz yani bu.
Tabii ki de. Evet, iyi ki gelmişim bu tıpa. Ayrıyetten Gaziantep Üniversitesi tıp, hani onu da şey yapalım.
Aha. <laughs> Şimdi Gaziantep Üniversitesi tıp iyi bir nokta arkadaşlar. Çünkü gerçekten zorlanıyoruz, değil mi?
Evet.
<laughs> Diğer fakültelere göre gerçekten zorlanıyoruz.
Mesela Adıyaman duydum. Bayağı kolay diyorlar.
Çok rahat. Evet, Adıyaman'dan bir arkadaşım geçen sene 100 aldı bir komiteden arkadaşlar. 100 söylüyorum bunda. Bir komiteden 100 almak nasıl alınır diye düşünürsünüz.
Aynen. Biz 70'i zor alıyoruz.
Şimdi öncelikle tıp kazanmaktan kesinlikle pişman değilim.
Yani aslında şöyle düşünüyorum. Biraz daha pozitif bakış açısıyla bakmak gerekirse. Yani bana hayatta sanırım hiçbir bölüm, hiçbir zorluk, hiçbir iş. Ya ben hem tıp kazandığımdan beri hem çalışıp hem okuyordum bu seneye kadar. Bana hayatta 8 saat aralıksız masa başına oturmayı öğretemezdi yani.
Doğru.
Yapamazdı bunu ya.
Doğru.
Gerçekten hani o yüzden hani Antep tıpın da böyle bir el öpülesi bir tarafı var.
Hı hı.
Ciddi manada bizi baskılıyorlar. Arkadaşlar mesela şöyle açık konuşmak gerekirse ben buradan çıktıktan sonra şöyle bir düşüncem yok hayatta. Ya bir şey başarabilir miyim? Tuttuğumu koparabilir miyim? Abi zaten o kadar çıtayı yükselttik ki.
Öldürmeyen şeyi güçlendirir.
Tabii canım ya, kesinlikle o yüzden hiç pişmanlığım yok. Çünkü hani şey düşünüyorum. Ha, şu an tıpı bıraksam, başka bir iş hayatına girsem anında yükselirim, kendimi belli ederim, parlatırım. Çünkü mesela örnek veriyorum, bir tane Udemy'de bir eğitim paketi satın alacağım diyelim. Ya çok ciddi bir yazılım mesela dili olsun.
Hı hı.
Diyor ki 60 saat. Hadi onu 10 defa tekrar et, 600 saat. Biz burada günlük 10 saat çalışma öğrenirken 2 ayda yani çok ciddi bir fark yaratabileceğimi görmüş oldum diğer insanlardan.
Aynen. Aynen. Bazı zor şeyler de artık yani tırnak içinde insanlara zor gelen şey de daha da çok kolay gelmeye başlıyor. Hele hele mesela şu anda şu bölüme geçsem tokatlarım falan gibisinden <laughs> bir kolayla bir rahatlık.
Evet. Kesinlikle oluyor bu. Bir küçümsememiz de var yani. Bir egosu da var.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Mesleki deformasyon.
Ya ben de zaten YKS'ye hazırlanırken de bu tip küçümsemeleri çok iyi görüyorum. Çünkü konular bazen çok büyük geliyor insanlara ama bu kadar şey yapmaya gerek yok. Çok daha zorunu görünce daha diğer zor sanılan şeyler daha kolay olduğunu anlıyorsun.
Evet, burada da bir dipnot. Ben YKS'ye hazırlandığım dönemde ki en büyük motivasyonum neydi muhabbeti vardı ya. Bana bir arkadaşım, bir kuzenim daha doğrusu, tıp okuyordu. Ve demişti ki biz şu an bir ayda gördüğümüz konu bir YKS müfredatına eşit. Ve ben bu dediğini sadece okuyup ezberliyoruz, kodluyoruz demişti. Ve ben çalışırken soru bankası bitirmedim o yüzden. Son bir ay tıpçı nasıl çalışırsa ondan aldığım tavsiyelerle hazırlanmıştım YKS'ye.
O sorulara da ileride geleceğiz.
Evet, oraya da geliriz.
Yani aklımda başka bir şey olmadığı için bu yolda ilerlerken tabii ki zorluklar var ama ben pişman olmadım.
Yok, hayır, asla.
Neden değilsin? Antep'e geldiğinden peki Antep tıp belki.
Tanıştığım insanlardan <laughs> dolayı değilim. Yani ama Doğu olması ya bilmiyorum. İlk kez Doğu'ya geliyorum bu arada ama öyle beklediğim gibi bir yerde değil.
Ki çok doğu da değil aslında.
Evet, ondan kaynaklı da olabilir bu arada, bilmiyorum. Ama sevdim yani Antep'i.
Pişmanlık var mı? Şu an üniversite ortamımız falan.
Değilim tabii, şu ana kadar verdiğim cevaplardan <laughs> anlayacağın kadar değilim. Yani Antep'i ben hiç düşünmezdim. Seçeceğimi düşünmezdim ama burası oldu, güzel de oldu. Bir pişmanlığım yok açıkçası şu anda.
Kaçıncı sırada yazdın? Aslında diğer arkadaşlarla çok konuşmadık konuyu da. Kaçıncı sıraya yazdın?
Antep'i 5. sırada yazdım ama 1. sıraya denk geliyordu. Şöyle ilk 4'ünü hiç gelmeyecek üniversiteler öylesine içimde kalmasın diye yazdım.
Aynen. Çok iyi.
Yani geleceğini bilerek 1. sırada diyebiliriz.
Çok güzel. Ben de zaten bir yaklaşık 9 tane böyle hiç gelmeyecek yeri yazdım.
Hı hı.
Bu Antep 2-3. gibi bir şey oldu benim için de.
O biraz artık ikinci derece bir soru oluyor çalışmanın yanında. Onun için şunu söyleyebilirim. Daha iyisi olabilir miydi? İçimde düşüncesi var.
Hı hı.
Daha iyisini yapabilir miydim? Ama pişman değil.
Tıp içinde pişman değilsin.
Tıp içinde, Gaziantep içinde zaman zaman tabii oluyor çöküşler. Hepimizin başına geliyordur ama pişman olduğumu söylemiyorum.
Güzel.